Bir buçuk iki ay önce burada Alaşehir Erenköy taraflarında bir üzüm bağında örnek bir çalışma yapmıştık. Brandalı yerler ve açık yerlerin arasındaki fark tam bu bahçeydi iki ay öncesinde. Şu anda Eylül sonu Ekim başındayız kıymetli çiftçiler. Hocam neydi o? Bölge çiftçisi hasatı birazcık daha uzatmak, birazcık daha fiyatları çok düşük fiyat değil de olması gerektiği gibi fiyattan satabilmek için ve o dönemde işçi problemleri olup ileriki tarihlerde hasatı yapıp işçi problemlerinden kurtulmak için böyle bir sistem geliştirmişlerdi. Biz de bu sistemin ne kadar çalışır, ne kadar çalışmıyor olduğunu bir göstermek için bir çalışma yapmıştık. Biz şu anda şu anda iki ay önce şu üstü kapalı, üstü açık olan üzüm bağı ve damlaması kesilen üzüm bağındaki hasat iki ay önce yapıldı. Hem sulaması devam eden hem de üstü sıcaktan korumak için hasatı birazcık daha geciktiren sistemin arasındaki farka bakacağız dedik. Bu bahçede de örnek bir iki tane koparmıştım. Bahçe sahibi de benim takipçim çıkmış sağ olsun. İzlemiş, hocam helal hoş olsun dedi. Bakalım şimdi üstü kapalı olanla olmayan arasındaki farka bakalım. İki ay önce hasatlar, bir buçuk ay önce hasatlar yapıldı. Bakalım üstü kapalı olan ve bu arada aynı cins bunlar. Onu da söyleyeyim değerli çiftçiler. Aradaki farkı bir görelim. Üzüm bağındaki meyveyi göstermiştim. Daha sarıydı biliyorsunuz kıymetli çiftçiler. Sapsarıydı ama hasat bitmiş burada görüyorsunuz. Hasatlar yapılmış. Evet, umduğunu bulamadı tabii çiftçi o dönem biliyorsunuz. Buralarda üstü kapalı olanlar değerli çiftçiler aynı cins, onu da söyleyeyim. Aradan iki ay geçti ve daha üzümler aynısı gibi değerli çiftçiler. Evet, sistem bu şekilde. Evet, görüyor musunuz maşallah. Bunlar daha bir ay daha bence götürür kıymetli çiftçiler. Eylül sonu Ekim başındayız. Alaşehir Salihli arasında bir yer değerli çiftçiler burası. Bu bahçeden de örnek bir iki tane tane koparmıştım, kıyaslama yapmıştım. Bahçe sahibi de beni izlemiş. Hocam o bahçe benim demiş. Ben bundan örnek almıştım kıymetli çiftçiler. Evet. Aradaki fark bu kıymetli çiftçilerim. E şu an daha mı değerlendi? Evet, şu anda daha da değerlendi kıymetli çiftçiler. O zamanlar yirmi liradan alıcı buluyordu. Şimdi bilmiyorum ama çiftçiden yanlışım varsa düzeltin. Gene minimum otuz otuz beş liradan alıyorlardır diye düşünüyorum. Ya da şöyle söyleyeyim, pazarda yüz elli liradan daha aşağı değil mesela. Ya da çiftçilere bir soralım bakalım ya.